Hanelerinde aldı. Kaportacılarda kar mesaisi vardı.
Şu an işlerimizde bayağı bir yoğunluk var kardan dolayı. Sabahtan beri araçlara yetişemiyoruz biz.
Evet, vurdu, kayarak gitti. Arabalar birbirine girdi şu anda.
Buz pistine dönen yollar, peş peşe kaza yapan araçlar. İstanbul'da kar sonrası kaportacılarda yoğunluk oluştu.
Kardan dolayı mı kaza yaptınız?
Evet, kardan dolayı kaza yaptım. Araç kaydı. Tamir için de servise getirdim.
Bugün ustamız beş tane aracın onarımını yaptı ve daha da yoğunluğu devam ediyor. Muhtemelen mesaiye de kalınacak bir gün.
İstanbul'da kar yağmasıyla birlikte trafiğe hazırlıksız bir şekilde çıkan sürücüler kazaya karıştı. Haliyle sürücüler soluğu oto tamirhanelerinde aldılar ve şu anda ustalarda da kar mesaisi var.
Şu an normal yoğunluğumuzun yüzde elli yüzde altmış daha üzerinde gidiyoruz. Bu kar yağışında tedbirsizliklerden kaynaklı çoğu.
E, hasarlı bir araca ekspertiz yapıyoruz. Bu kardan dolayı geldi zannedersem.
Evet.
E, ekspertizini yapıyoruz. Bugün biraz yoğunuz ama daha araçların da çekilmediğini bilgisi geldi. Biraz yoğunluk var.
Hasar küçükmüş dediklerine göre çamurluğum ve kapım değişecekmiş. Allah beterinden korusun.
Hasar alan araçların biri gitti, diğeri geldi. Oto tamirhanelerinde gün boyu yoğunluk vardı.
Kış lastiğimiz yoktu arabada. Dün de biliyorsunuz ani bastıran bir kardan dolayı e, fren mesafesini tutturamadık. Araba kaymaya başladı. Biz de taksiye vurduk.
Başakşehir'de araç kaydı. Refüjöre vurduk aracı.
Ön kısımdan tampon çamurlu kapı şeklinde ilerler. E, hasarlar iki buçuk parça bandında döner. Yani tampon yüzde doksan hasar görür, çamurluk hasar görür. Yan kız, e, ön burun kısımlarından vururlar.
Peki karlı havalarda trafiğe nasıl çıkılmalı? En önemli şart kış lastiği.
Peş peşe gelen kaza görüntülerinin ardından ustaların tek bir uyarısı var. O da kış lastiği olmadan karlı havalarda trafiğe çıkmayın.
Ne kadar uzman şoför olsanız dahi aracın e, fren mesafesine etki etmektedir.
Yani kış lastiği çok önemli.
Kış lastiği net bir şekilde önemlidir. Şoförün e, aracını tanıması, doğru tepkimede bulunması önemlidir.
E, kaygan zemindi. Dur, her zaman durabileceğim mesafede duramadım. Maalesef hafif bir kaza oldu ama olacaktır bunlar. Cana bir şey olmasın.